Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böğürtlen biçiminin güzelliklerinden bahsetmek istiyorum. Burası Trabzon Şalpazarı Gökçeköy sınırları içerisinde Borazanoğulları tarlası. Bu araziye sağ olsun babam yaklaşık bir 5 yıl kadar önce ceviz dikti. Bu cevizlerin bir kısmını ben getirdim değişik bölgelerden, Bursa'dan, Balıkesir'den. Diğerlerini ise Profesör Doktor Yaşar Akçan'ın da önerisiyle sıfırdan, yani bir cevizi resmen toprağa attık. Bildiğin yediğiniz cevizi ve onu çimlendirip böylece kendi kendine onu büyütmüş olduk. Henüz bu cevizlerimiz aslında tam aşlanmadı. Bunu aşacak bir adama ihtiyaç var ya da bu konuda bilgisi olanın görüşüne başvuracağız. Babam bir miktar aşı yaptı ama zamanlamasından dolayı yarısı tutmadı. Bu iş bana kalacak gibi görünüyor fakat ben de zamanım olmadığı için bu işle ilgilenemiyorum. Burası gördüğünüz gibi Karadeniz. Şu anda hava bulutlu, çok bulutlu. Biraz sonra yağmur yağabilir. Çünkü Kurban Bayramı 2021 yılının Kurban Bayramı'ndan hemen sonraki bir hafta boyunca burayı yağmur gösteriyor. Şimdi bu bölgelerde hep fındık olurdu. Hala var tabii ki ve fındığın da geleceği aslında işte fena değil eğer iyi bakılıp budaması yapılıp beslenebilirse. Ama babam ceviz hastası bir adam. Yaklaşık 20 yıldan beri şu an Türkiye'nin konuştuğu konuyu o daha önceki yıllarda konuşmuştu. Ve buraya ceviz dikti. Sadece buraya değil, arazimizin neredeyse her boş bulduğu alana ceviz dikti ve şu anda kendisi Alaca Yaylası'nda Trabzon Şalpazarı'nın ve benden bura hakkında kare kare bilgi alıyor. Her saat arıyor. Cevizlerin büyüdü mü? Meyvesi var mı? Işkın verdi mi? Altındaki böğürtlenler çok büyüdü mü? Kesildi mi? Güzel oldu mu? Gibi sorular soruyor. Bu cevizlerin şu gördüğünüz alt kısımlarını da Ben ilkbaharda kazmayla eşmiştim ve çok yorulmuştum. Tabii Karadeniz bölgesinde arazi engebeli olduğu için burayı öyle eşmek kolay olmuyor. Ama ben de babamın zevkine ortak olarak ve tabii ki ben de iştirak ederek bu cevizlerin diplerini birer metre çapında eştim. Yani orayı temizleyip başka otlardan arındırdım ama altına keçi gübresi attığımız için şimdi bilmiyorum görebilir miyiz? Tabii her taraf otlandı. Yani gübreden kaynaklanan bir ot oldu. Şimdi tabii bitki beslemeye gireceğiz ama hayvan gübresi çok değerli. Ama bizim bu bölgede çok fazla fermente etme şansı da bilinci olmadığı için bu gübreleri biz çuval çuval bu ağaçların dibine koyuyoruz. Ayrıca bizde keçi var, kara keçi ve bu hayvanların da dışkısını bu cevizlerde ve diğer fasulye, mısır, patates, sarımsak gibi ürünlerde, sebzelerde ve diğer meyvelerde kullanıyoruz. Tabii onlar çok güzel, organik madde miktarı çok güzel ama onların da başka madde eksiği olabiliyor. Ya da çok yağmur olduğu için ot basıyor. Şu anda neredeyse cevizle bile ot basmış durumda. Bunları eğer yılda birkaç defa kesip biçmezseniz cevizleri otun arasından resmen göremiyorsunuz. Ben ilkbaharda geldiğimde burayı tekrar şu böğürtlenleri, şu gördüğüm böğürtlenleri kesmiştim. Ve eğer kesmeseydim şu anda bu böğürtlenler cevizin boyuna ulaşmıştı. Bu benim bu bahçeye geliş, üçüncü gelişim. Daha yılın ilk sezonunda, yani ilk böğürtlen büyür büyümez hemen kellesini kestim. Sonra bir miktar daha Nisan sonu Mayıs başında gelip buradaki böğürtlenleri kestim. Ve şu anda babamın talimatıyla eğer Temmuz ayında bu böğürtlenleri de keserseniz büyümesi ve çoğalması engelleniyor dedi. Doğrusunu isterseniz biz bu böğürtlenleri aslında ilaçla da ortadan kaldırabilirdik ama babam çok karşı bu tür şeylere ve diyor ki doğal yöntemle bunun kökünü keseceğiz dedi ve şu anda aslında az kalmış. Yıllar önce ben buraya kestiğimde saatlerce yorulur ve bu işi başaramazdım. Ama şimdi daha az olduğu için daha kolay olduğunu söyleyebilirim. Şimdi tabii burada çalışmanın sadece cevize ve böğürtlerin azalmasına faydası yok. Burada tırpanımı da şöyle sizlere göstereyim. Çok da güzel bir tırpan değil ama şöyle bakınız, belki hatırlayanlar olacaktır diye bunu gösteriyorum. Ben yaklaşık 10 yaşımdan itibaren bu tırpan meselesine kafayı takmıştım. Ve O zamanlar amcam Mehmet Ali Öztürk bu konuyu çok iyi biliyordu ve ondan bir miktar öğrendim. Tabii sonraki yıllarda da babamdan öğrendim. Ve tabii Allah rahmet eylesin, rahmetli Hacı Hüseyin dedem bana çok güzel eye vurmasını öğretmişti. Ve nasıl biçeceğimi de ondan öğrendim. Bu arada namaz kılmayı da dedemden öğrendim, söyleyeyim. O yüzden aklıma geldikçe hemen konu değişiyor ama belirtmemde fayda var. Eğer çocuklarınızı dedeyle veya neneyle büyütürseniz birçok şeyi ondan öğrendiğini göreceksiniz. O yüzden evlenen kızlar ben kayınvalidemle kayınpederimle durmam gibi saçma sapan fikirlerin ortadan kalkmasında fayda var. Çünkü onlar evin hem bereketi hem de eğiticisi ve koruyucusu. Hele çalışan ailelerde şu anda inanılmaz bir şekilde onlara ihtiyaç var. Mesela bugün benim bile annemin yaşı 80, babamın yaşı 80 ama annemle biz Kurban Bayramı'nda 4 gün boyunca işkembe, kelle, ciğer, ayak temizlemesi, pişirmesi, kışa hazırlık yaptık. Babam da şu anda 20 tane büyükbaş hayvanın çobanlığını yapıyor. Yağmur yağış demeden dağlarda geziyor. Dolayısıyla o insanlar hem evin bereketi hem de eve büyük bir katkı sunuyorlar. Şimdi benim için bir avantaj da şu. Tabii bu araziye gelince hem temizlik yapıyorum ama bilmiyorum size kadar ulaşabiliyor mu? Şu gördüğünüz ağaçların altından ırmak akıyor. Biraz bekliyorum şimdi. Evet, bu ırmaktaki ses son derece rahatlatıcı bir ses. Tabii her taraf yeşillik. Burada harika bir stres atılıyor. Bunu söylüyorum ama daha önemli bir şey var. Ve öneriyorum. Mutlaka bir araziniz olursa iyi olur. Bir köyünüz olursa iyi olur. O köye dönerseniz sadece köyün arazisine bakmaya gelmeyiniz. Elinize ne bulursanız keser bulun, keserle iş yapın. Tırpanla yapın, orakla yapın, çekiçle yapın, baltayla yapın. Ama mutlaka fiziki olarak o arazide bir şekilde kendinize bir iş bulun ve çalışın. Böylece vücudun hantallığından kurtulmuş olursunuz. Benim geçen gördüğüm bir çocuk var. Daha yaşı 8 ama benden kilolu. Dolayısıyla pandemi de çocukları ne yaptı veya insanları eve tıkıp sırf abur cubur beslenerek hayatımızın içine etti. O yüzden bu hayatın ortadan güzelce sürmesi için kesinlikle bir faaliyete, bir harekete ihtiyaç var. Aslında benim de kilo almamamda tabii ki beslememin, yememin önemi var ama ben yılın birkaç defa bir şekilde kendimi dağlara veya bir ormana, bir bahçeye atıyorum ve orada Sabahtan akşama kadar çalışıyorum. Mesela bugün sabahleyin saat 4.15'te kalktım ve şeye geldiğim zaman, araziye geldiğim zaman saat 5.15'ti. Ve ben saat 5.15'ten beri çalışıyorum. Şu anda saat daha 7. Sabahın hala erken saati ve sabahleyin kalkınca da işler bereketli oldu. Eğer ben şimdi saat 9'a kadar uyuyup da buraya gelseydim bu kadar geniş araziyi erken zamanda bitiremeyebilirdim. Ayrıca sabahleyin kalktığınızda daha enerjik oluyorsunuz ve bu enerjiyi de pekala kullanabiliyorsunuz. Evet, şimdi yavaş yavaş bölümün sonuna geleceğim. Buradaki çekiş amacım şuydu. Bir, mutlaka bir araziye gidin ve o arazide bir miktar çalışma yapınız. Vücut hareketlensin. İki, artık toprakla meşgul olmak ve üretim yapmak durumundayız. Üç, çocuklarımızı mutlaka bu bahçelere genç yaşta getirip onlara bir miktar işi öğrenmesi için çalışmak durumundayız ki ben eğer küçük yaşta bu işi öğrenmeseydim, tırpanla alakalı bir akrabalığım olmasaydı ben şu anda bu işi yapamazdım. Çünkü ben nereden baksanız hayatımın 40 yılının 30 yılında her sene kesinlikle tırpanla çayır biçmişimdir, ot biçmişimdir. O yüzden çocuklarınızı ister tavuk beslemeye gönderin, ister inek görmeye, ister keçi görmeye, ister sebze ekmeye, dikmeye ama bir şekilde göndermenizde fayda var. Şunu demek istiyorum. Her birimizin bir şekilde bir köy ayağı olmalı. Köye dönünden kastım tamamen terk edin değil, imkanları olan dönsünler ama bir şekilde köye ayağımızı atmalıyız. Artı köyde üretilen ürünleri de bir şekilde bulup kullanmalıyız diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz değerli dostlarım, arkadaşlarım. İlerleyen günlerde başka videolarımda olacak. Ben şimdi sizleri Trabzon Şalpazarı Borazan tarlasından sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın.